YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yeni bir videoyla sizlerleyim. Karizmatik ve başarılı oyuncu İbrahim Çelikkol'dan yeni bir görüntüler geldi. Sevilen oyuncunun yepyeni farklı görüntüleri paylaşım yapıldı. Yapılan bu paylaşımları ben de görür görmez kanalımda düzenleyip sizlere sunmaktayım. Sizler de videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Videolarımdan haberdar olup bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizler daha fazla yormayayım. Yeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.